Yine yollardayız.
Oh, I knew you would call back. You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need. Let's just take it slow and just breathe. Loving someone is not easy, you know, but it makes us feel alive. So we go with the flow. Just love me harder, have no mercy on me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving me. Can I tell you what I want? Can I tell you what I need? Can I tell you what I want? Can I tell you what I need? Just love me harder, have no mercy on me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving me.
Evet, güzel güneşli bir günden herkese merhabalar. Şu an Baraklı Göleti'ndeyim. Buraya biliyorsunuz çok defa gelmiştik. Daha önce sürekli geldiğimiz yerlerden birisiydi. Burası ile ilgili çekimlerimiz de olmuştu ve kanalımızda paylaşmıştık. Tekrar buraya gelmek istemememin sebebi en son yağan yağmurlardan ve kar erimelerinden sonra su seviyesinin ne kadar artmış olduğunu görmek istedim ve gördüğüm kadarıyla en üst seviyeye kadar su seviyesinde artışlar olmuş. Güzel olmuş.
Şimdi en son haliyle tekrar bir çekim yapacağım burada. Biz biliyorsunuz kışın çekim yapmaya gelmiştik burada. Göletin üzerinde kar vardı. Hatta göletin bir kısmı buz tutmuştu. Aslında biz çok daha önce tamamen buz tutmuş olarak çekimlerimiz de olmuştu burada ama onları nostalji diye düşünerek başka bir zaman yayınlarız. Biz şimdi asıl amacımız şeydi, kışın gelmiştik biliyorsunuz, bizim YouTube'daki videomuz Baraklı Göleti'nde kış çekimleriydi. Şimdi tam yaz gelmemiş olsa da yaz gibi bir hava olduğu için yazla kış arasındaki farkı da göstermek açısından ve de en son göletin su seviyesinin artmış olmasından sonra en son halini de göstermek açısından bir video yapmak istedik. Bakalım bu farkı göreceğiz hep birlikte. Güzel görüntüler çekeceğim umuyorum. Bu çektiklerimi de inşallah paylaşacağım. Tekrar tekrar Baraklı Göleti'yle ilgili videolar olacak belki ama en son hali daha güzel olduğu için yine bu paylaşımlarımızı yapmış olacağız tekrardan. Herkese iyi seyirler. Güzel bir görüntü olmuş şu anda burada. Zaten sürekli kamp yapmaya ve piknik yapmaya geliyor insanlar yazın buraya ve yazın gerçekten şu anda çok güzel bir görüntü oldu. Birçok insanın bu yaz buraya piknik yapmaya ve kamp yapmaya geleceğini düşünüyorum. Şu gölet şu anda en üst seviyeye kadar yükselmiş durumda. İleride kamp alanları var. Şimdi oraya doğru gideceğim. Piknik alanı hariç ateş yakmak tehlikeli ve yasaktır. Şu manzaraya bakar mısınız? Yani şuradan göstereyim, gerçekten müthiş bir yer burası. Hani birçok gölete gittik. Birçok gölette videolarımız var. Birçok insan da gitmiştir. Yalnız şuranın havası, görüntüsü, manzarası gerçekten burada kamp yapmaya değer yani. Özellikle kamp yapmayı sevenler buraya gelsin. Ramazan'da bu çekimi yapıyorum. Daha sakin olur diye, kimse olmaz diye, rahat çekim yaparım diye böyle düşündüm ve bu havayı görünce özellikle çekim yapmak istedim. Ama yine de tabii birkaç gelen insan var. Şimdi burada bir tane araba var, gördük. Gezmeye mi gelmişler, kampa mı bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Şurada kamp alanları var. İşte şu gördüğünüz alan kamp alanları. Burada rahatlıkla çadırınızı kurup burada konaklayabiliyorsunuz. Uzaktan gördüğüm kadarıyla birkaç düzenleme yapılmış gibi geldi bana. Birkaç yerde var böyle.
Mangal mı? Ateş yakmak için, evet. Ateş yakmak için yapılmış. Şu gördüğünüz alanda müsait bulduğunuz herhangi bir yere çadır kurabilirsiniz. Mesela bak şu ağaçların, su içinde kalan ağaçların oralarda çadır kuruluyordu. Bu kadar su seviyesi yüksek değildi. Buradan da anlayabileceğiniz gibi su seviyesi gerçekten en yüksek seviyeye kadar artmış. Çok güzel olmuş yani. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Dağdan gelen suların, yani kar erimelerinden kaynaklanan suların bu şekilde gölete gitmesi için yer yapılmış ve buradan gördüğünüz gibi gölete kadar gidiyor. Gölet su seviyesi böyle böylelikle artıyor. Evet, düzenleme gerçekten burada yapılmış. Tam bir çadır alanı oluşturulmuş burada. Burası düzleştirilmiş. Burası çünkü şeydi. Böyle düz değildi. Biraz düzleştirilmiş burası. Bu arada birkaç insan daha gelmeye başladı buraya. Ramazan olmasına rağmen gördüğünüz gibi masalar konulmuş. Ateş yakma yerlerinin dışında. Bence gayet güzel olmuş. Bir an önce en kısa zamanda Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra ben buraya kamp yapmaya, piknik yapmaya gelmeyi düşünüyorum yani. Çok güzel olmuş burada gerçekten 2 gün 3 gün rahatlıkla kamp yapılır ve çok da güzel, keyifli olur yani. Evet, şu ağaçlar falan hiç şey değildi. Böyle su içinde değildi. Ve yine en istemediğimiz görüntüler. Yani şunları yapan insanlara gerçekten anlam veremiyorum. Şu güzelim doğaya insanlar geliyor burada. Bu kadar insan düzenleme yapıyor. Herkes rahat rahat kamp yapsın, ortam temiz kalsın diye. Şu yapılan şeylere bakın. Bak, ağaca özellikle takmış. Böyle güya şekil oluşturmuş. Yerlere atılmış bira şişeleri, meyve suyu şişeleri, su şişeleri. Yani inanılacak gibi değil gerçek. Eğitimle de olmuyor. Bilmiyorum nasıl olacak bu işler. Yani şu güzelim doğada en çok görmeyi istemediğim ve her zaman da görüp böyle sinirimin bozulduğu şeyler bunlar. Evet, dağlardan gelen suların böylelikle buradan gölete ulaştığını görüyoruz.
Çadır alanları da gördüğünüz gibi oldukça yeterli bence. Hani belki şu alanlara bile çadır kurulması için yapılmıştır. Yalnız buralara su seviyesinin artmasından dolayı şu an için biraz riskli olabilir. Daha sonraki zamanlarda tabii yaz boyunca yağmur ne kadar yağar yağmaz bilinmiyor. Su seviyesinde illaki azalmalar olacaktır. Azalmalar olduktan sonra yine buralarda dediğimiz gibi çadır kurulabilir şu görünen toprak kısımlarda. Evet, birçok yerden gölet su seviyesinin artması için özellikle yapılmış, dağ sularının gelip de gölete ulaşması için yapılmış yerlerden biri. Burası da var. Gayet de güzel akıyor yani. Su seviyesini ölçüyor sanırım. O seviyeden sonrasını, fazlasını yine aşağı dere kısmına akıtıyorlar. Fazlası derelere akıyor. Evet, burada çeşme yoktu mesela. Yeni bir düzenleme de bu gözüme çarptı. Çeşme yapılmış buraya. Bakalım akıyor mu? Hizmet veriyor mu yani? Evet, akıyor. Sorun yok. Güzel. Sanırım şurada tuvalet olması lazım. Evet, gördüğümüz kadarıyla onlar da tuvalet. Yani evet, biraz düzenleme yapılmış buraya. Kamp yapılması açısından ve piknik açısından. Şu an için hala ücret, giriş ücreti alınmıyor. Ama daha sonra biraz daha düzenleme yapılabilir buraya, öyle görünüyor. Daha sonra yollar falan belki daha düzgün hale getirilebilir. Araçların rahatlıkla girip çıkabileceği şekilde. Belki ondan sonra giriş ücreti alınabilir ama şu an için hala bir ücret söz konusu değil. Şu güzel manzarayı görünce de biraz oturup vakit geçirmek istemişlerdir. Gayet de güzel. Kertenkele. <laughs> Dur lan, gitme. Göle düşmeyesin sakın. <laughs> Aa, altlara girme. Yakından göstereyim. <laughs> Lan suya girme. Evet. Şu kertenkeleyi de videomuza aldığımıza göre <laughs> en son videomuza dahil ettiğimiz bir canlı da oldu.
Artık buradan ayrılmanın vakti geldi. Evet, benim arabayı bıraktığım yerde şu an iki araba daha var. Gördüğünüz gibi fazlası akıyor buradan. Şu şekilde dereye akıp devam ediyor. Buradan dere oluşuyor herhalde. Başka yerlerde kullanılıyor. Yalnız şu bu tarz şeyleri göstermeye bıktım ama yani şunun hiç hoşumuza gitmiyor. Buraya bir derhal düzenleme yapılıp bu insanların da bu pisliğini artık buralara atmaması gerekiyor. Şurada da fazla akan suyun dereye gittiğini görebiliyoruz.
Ve bize katılmak isteyen arkadaşlar olursa, Bursa'da ikamet edip de bize katılmak isteyen arkadaşlar olursa bize ulaşabilir. Başka illerden de olabilir. İlla Bursa içi diye sınırlandırmaya gerek yok. Tanışmış oluruz. Biz oraya, o şehirlere gidebiliriz. Onlar buraya gelebilir. Sonuçta biz gezgin olarak birçok yeri gezmeyi düşünüyoruz. Bunlardan şehir dışında gitmek istediğimiz yerler de var. Daha önce gidip de videosunu çekip YouTube'da paylaşmadığımız birçok anımız var bizim. Birçok videolarımız var. Daha önce o zaman YouTube işi yapmıyorduk çünkü. Tekrar aynı yerlere gittiğimizde bu sefer çok daha güzel videolarla YouTube kanalımızda paylaşırız. Gideriz, videosunu yaparız. O gittiğimiz yerlerde de dediğim gibi hani videolarımızı izleyip de bize katılmak isteyen insanlar olursa kapımız açık, gelebilirsiniz. Birlikte bir etkinlik yapabiliriz. Bunu da belirtelim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.